Merhaba, ben Şüheda Dalka Okumuş, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nda avukat olarak görev yapmaktayım. Kendi kullanımı için enerji tedarik eden her tüketici, kullanmış olduğu enerjiyle ilgili talep ve şikayetlerini her zaman için Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na iletebilir. Çünkü Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun kuruluş ve temel kanunları gereğince e, enerji konusunda tüketicilerin haklarının korunması için gerekli düzenlemeleri yapma görevi bulunmaktadır. Çok geniş bir kitlenin enerji kullanması nedeniyle bu geniş kitlenin enerji kullanımı ile ilgili talep ve şikayetlerinin bir an önce süratle değerlendirilebilmesi için talep ve şikayetlerin öncelikle e, muhatap olunan enerji şirketine yapılmış olması gerekir. Muhatap enerji şirketi tüketicinin talebine tüketicinin istediği şekilde on beş gün içerisinde cevap vermesi gerekir. Ancak bu cevap verilmez ise veya verilen cevap tüketici tarafından hukuka uygun olmadığı değerlendirilmekte ise başvurunun doğrudan Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na yapılması gerekir. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na kurumun resmi web sayfası üzerinde yer alan e, tüketici köşesinden online olarak başvuru yapılabileceği gibi kurumun e, resmi adresine yazılı bir dilekçe ile de başvuru yapılabilir. Ayrıca tüketicilerin talepleri BİMER, CİMER ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı üzerinden de Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na ulaştırılabilir. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nda yapılan tüketici şikayet ve başvurularının daha çok elektrik ve doğalgaz sektörü alanlarında yoğunlaştığı görülmektedir. Bu alanlarda özellikle abonelik işlemleri, faturalama işlemleri ve müşteri hizmetleri işlemleri üzerinde taleplerin yoğunlaştığı görülmektedir. Abonelik işlemleriyle ilgili olarak abonelik başlangıcı, abonelik sonlandırılması, abonelik sözleşme koşulları, sözleşme koşullarına itiraz, e, faturalama işlemlerine itiraz, yüksek faturaya itiraz e, ve müşteri hizmetlerine ulaşamama gibi konulardan oluştuğu ağırlıklı olarak görülmektedir. Petrol ve L P G sektörlerinde kuruma başvuru sayısı daha az olmakla birlikte bu alanda da teknik düzenlemelere uygun olmayan akaryakıt satışı, pompa fiyatıyla tabela fiyatlarındaki farklılıklar yaşanması, kaçak akaryakıt satışı, tesis güvenliği ve tüketici hizmetleri servisinin işlemleriyle ilgili konulardan oluştuğu görülmektedir. Sizlerin de benzer konularda enerji ile ilgili şikayetleriniz bulunmaktaysa her zaman Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na başvuru yapabilirsiniz. Hoşça kalın.